Arkadaşlar, bugün köye geldik.
Arkadaşlar. Evet.
Odamızı düzenleme videosu çekeceğiz. Hangisi benim, hangisi senin olur?
Bana fark etmez.
Bana da.
İlk belki gece sen benim yanıma gelirsin, ben de senin yanına gelirim.
Tamam, biz kararlaştırırız sonra.
Mesela şuradaki şeyi alalım. Ben sevmedim bunu. Göstereyim arkadaşlar, şöyle tül var.
Hı hı.
Sen göster istersen.
Evet, burada tül var bir tane. Miray, bunları da almamız gerek kesinlikle.
İyi. <laughs> Şok. Kimin ya?
<laughs>
Şok. Öyle. Şok. Diyeceğim, burun niye kulbu yok? Yeni fark, yeni fark ediyorum.
Neyse. Arkadaşlar, dünyanın en uzun ağacını göstereceğiz size.
Evet, o da bizde.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bakayım gözüküyor mu? Bilmiyorum gözüktüğünü ama heh, gözüküyor.
<laughs> Evet.
Ama aşağıya kadar uzanıyor ve biz ikinci kattayız.
Tamam, hadi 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 hadi.
Ve biz şu an ikinci kattayız arkadaşlar.
Evet.
Onu düşünün. Şu tarafa doğru.
Arkadaşlar, düz- şu an burayı tanıttık. Düzenleme videosu birazdan geliyor.
Evet. Şöyle bir arka şeye göstereyim. Şu odayı tamamen gösteriyoruz. Öncesi sonrası.
Arkadaşlar, görüşürüz.
Bay bay.